Ne yapmak istersin bugün? Bir plan yapıp çıkalım istersen.
Bilmem.
Gitmek istediğin bir yer var mı? Oraya gidelim.
Fark etmez. Yani eve gidebiliriz. Bu odadan, bu otelden çıkalım da başka bir şey istemiyorum.
Ben sana neyin iyi geleceğini biliyorum. Deniz havası.
Merhaba Beste.
Merhaba, annem nasıl?
Anne pek iyi değil. Bütün gece ağladı.
Hadi ya.
Bence sen bir şey deme.
Ne demek bir şey deme canım, konuşmaya geldim.
Sinir krizi geçirdi. Biraz dinlesin.
Tamam tamam, sen bize bir kahve yap, tamam mı? Anneciğim, Hakan'a galeriye gelmeyeceğim demişsin. Ya ben de merak ettim, bir bakayım sana dedim. Anne, ne bu hal böyle? Alanur Hanım'ı böyle görmeyeli uzun zaman oluyor. Yani şöyle bir bakım falan.
Nikah nasıl geçti?
Bilmiyorum ki ben, nereden bileyim, gitmedim ki ben.
Ha, gitmedin yani, öyle mi?
Gitmedim anne.
Of Beste, of! Yalan söylemeyi bile beceremiyorsun. Sen doğduğundan beri böylesin.
Nasılım ya anne?
E böylesin işte. Daha kendini tanımıyorsun, başkasını nasıl tanıyacaksın? Nikaha gittiğini biliyorum. Benim bunu öğreneceğimi de biliyorsun. Hala karşıma geçmiş salak salak yalan söylüyorsun bana.
Ya anne, yani ben...
Ay tamam Allah aşkına. Daha fazla küçülme karşımda. Ne oldu? Aslı Hanım mutlu oldu mu seni karşısında görünce? Şeytan anneye karşı birleşen iki mağdur kardeş. Ay çok dramatik. Ne yaptınız? Böyle sarılıp ağlaştınız mı? Ben kurtuldum o evden ablacığım. Ben zaten zamanında kurtulmuştum kardeşim. Böyle mi dediniz?
Anne lütfen.
Ne lütfen? Ben sana o nikaha gidilmeyecek dediğimde sen beni dinledin mi? Dinlemedin. Bravo. Annesini çiğneyen iki devrimci kardeş. Dişi Che Guevara'larım benim. Gurur duyun kendinizle.
Ya yeter anne, yeter!
Yetmez efendim. Size ne söylesem az da.
Burada böyle üzülüp kahrolacağına keşke sen de gelseydin anne. Böyle vicdan azabı çekmek yerine kızının yanında olsaydın. Onu orada öyle boynu bükük bırakmasaydın keşke. Daha, daha yeni tanıştığı insanlar yerine sen sahip çıksaydın kendi kızına. Elinden tutup nikah masasına götüren sen olsaydın keşke anne.
Terbiyesiz.
Ne oldu? Ağır mı geldi söylediklerim anne? Kendi kızının en mutlu olması gereken günü böyle zehir ettiğini duymak hoşuna gitmedi mi anne? Ya onun mutluluğunu paylaşmak senin için bu kadar zor muydu?
Evet zordu. O gerçek bir mutluluk değil ki. Ben sizin ömür boyu mutlu olmanızı istiyorum. Öyle bir anlık değil. Çünkü anneyim ben. Tabii sen nereden bileceksin değil mi? Becerip de anne olamadığın için bu duyguyu bilmiyorsundur. Beste, hayat. Beste seni üzdüysem...
Anne lütfen sus. Ne olur sus artık.
Hayatım susunca bir şey değişmeyecek ki.
En azından daha fazla batıramazsın.
Ay yeter ama aa. Ne oldu? Şimdi de senin mi gücüne gitti? Öyle annene konuşuyordun ya biraz önce.
Anne sen kötü birisin. Gerçekten çok kötü birisin. Sırf haklı çıkabilmek için kendi öz kızının en hassas olduğu konuyu yüzüne çarpabilecek kadar kötü birisin.
Hadsiz. Lafını bil.
Ya bilmeyeceğim ben lafımı. Lafımı falan bilmek istemiyorum. Bugüne kadar bildim de ne oldu? Ya çocuk sahibi olabilmek için onca uğraşımı, çabamı görmemiş, bilmemiş gibi. Sen böyle bir cümleyi bana nasıl kurabildin anne? Yazıklar olsun sana.
Ha- hayatım ben onu mu diyorum? Hayır ben onu mu diyorum? Ben senin çabanı görmezden geliyor olabilir miyim? Ben sadece sen o duyguyu bilmiyorsun diyorum.
Tabii ne demezsin. Alanur Hanım kızlarını hiç kırar mı? Hele ki ilk göz ağrısı biricik bestesini asla kırmaz.
Aa.
Gerçi sen kendi kızının nikahına bile gitmek istemeyen bir anne olduğun için bu durum hiç de şaşırtıcı değil.
Siz her yanlış seçiminiz için beni suçlayamazsınız artık. Ben hayatım boyunca sizin iyiliğiniz için uğraştım. Bunun için çalıştım. Daha iyilerine layıksın diyorum. Sen de Aslı da. Senin o kocan mesela. Ben işi almasaydım nereden bulacaktı iş? Adamın ağırlığı yok. Vasıfsız, aciz. Hayır sen kendine değer vermiyorsun, Aslı kendine değer vermiyor diye ben de mi size değer vermeyeyim? Sizi sevmeyeyim mi istiyorsunuz? Kızım, daha iyilerine layıksınız diyorum. En iyilerine layıksınız.
Buzdan sarayında tek başına mutluluklar dilerim anne.
Ne? Belli ki istemiyor kahve değil mi? Hadi.
Tamam.
Yok ben yüz verdim bunlara. Ben yüz verdim o yüzden böyle çemkirebiliyorlar. on sekiz yaşında evden kaçıyorlar. Sorsan annem faşist.